Muhabbet ummanında. Muhabbet ummanında sevda sahilime bak. Yanaştır sandalını, kalbinin rengini tak. Çekiver kürekleri, hislerinle coşkun ak. Sahilimde aşktan dem, sevgi çerağını yak. Gönlümün avucuyla vuslat çiçeği ektim. Şu dünyanın kahrını sevda uğrunda çektim. Yüreğin deryasında his kayığımla sektim. Muhabbet ummanında aşk dalgalarıma bak. Vira bismillah deyip çekiyorum küreği. Dalgan kıyıma vursun hep sevgimiz süreği. Nabzım aşkına atar, kabul et bu yüreği. Yanaştır sandalını, kalbinin rengini tak. Engin derya denizde yelkenime rüzgâr ol. Meltem esintisiyle tüm hücrelerime dol. Beni bırakma sensiz, vefayla uzanan kol. Çekiver kürekleri, hislerinle coşkun ak. Birlikte yaşlanalım, omzunu sineme koy. Yüzyüze baksın kalpler, sevda sofrasında doy. Kalbinin dudağından huzuruma şenlik, toy. Sahilimde aşktan dem, sevgi çerağını yak.